Merhaba arkadaşlar. 10 Temmuz Pazar Sha Tin Hong Kong altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Yedili plase için plasenin birinci ayağı 2, 13, 3, 12, 14. Yedili plase için 2, 13, 3, 12, 14. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak 5, 1, 7, 10, 3, 6. Birinci ayak 5, 1, 7, 10, 3, 6. İkinci ayak. İkinci ayakta 1 numara tekimiz. İkinci ayakta 1 tekimiz. Üçüncü ayak 5, 6, 12, 10, 11, 3, 1. Üçüncü ayak 5, 6, 12, 10, 11, 3, 1. Dördüncü ayak 3 numara tekimiz. Dördüncü ayakta 3 tekimiz. Beşinci ayak 8, 9, 11, 2, 4, 10. Beşinci ayak 8, 9, 11, 2, 4, 10. Son ayak 4, 9, 2, 10, 7, 8, 6. Son ayak 4, 9, 2, 10, 7, 8, 6. Şatin tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.